Ben ziraat mühendisi Mine Pakkanar. Meslekte kırkıncı yılım sahada çalışan bir mühendisim devamlı olarak. Yönünü siz de görüyorsunuzdur. Bu işi yaptığınız için de belki üzülüyorsunuzdur böyle budayanlar hakkındaki kötü yazıları gördüğünüz için. Gene ne biçim kesmişler. Ağaçları katletmişler. Çalıların canına bazı dikkat edilmeyen konular var. Onları söyleyeceğim. Önce şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Aslında biliyoruz, bütün insanlar olarak biliyoruz. Bütün insanlar. Sert budamalara dayanıklı. O yüzden bak görüyorsun buradan uyanmış. İlk uyandığı yerin üstünden doğrudan hafif bir kesimle temizleriz. Yarasını perdahlarız. Andırılmış zakkum ağaç formu verilmiş. O zaman ne olacak? Bizim bunun altından gelenleri kanserli olsaydı ben başka bir ağacı kesinlikle kesmeden önce özellikle diğer zakkumları gövdeye doğru olacak. Eğer böyle olursa bak gel buradan bak. Eğer ben böyle kesersem dayanak geldiğinde bu noktaya o zaman tırnak bırakır.